Kış geliyor, hava soğuyor ve dışarıda yapılan aile etkinlikleri son buluyor. Muhtemelen gelecek beş ay boyunca pazar akşamları televizyon karşısına yayılıp televizyon izlemek en büyük aile etkinliğimiz olacak. Ama kumandayı elinize almadan önce listemize göz atmanızda fayda var. İşte karşınızda ailenizle izlememeniz gereken on dizi. The X-Files'ın Mulder'ı Californication'da eski dizisinde olduğu kadar masum değil. Uyuşturucu kullanan, alkol ve seks bağımlısı Hank Moody karakteriyle ekrana gelen Duchovny, her bölümde farklı bir kadınla, hatta çoğu bölümde birden fazla kadınla yatarak on altı yaşındaki her gencin fantezilerini süslese de kimse bunu ailesinin yanında gerginlikten dişlerini sıkarak izlemek istemez diye düşünüyoruz. Ayrıca dizide Hank Moody'nin yazdığı ve setimizde yer alan bu kitabı okumanızı da tavsiye ediyoruz.
Fuck you. Motherfucker!
Adıyla kendini belli eden dizi Shameless. Californication'da da olduğu gibi bol miktarda uyuşturucu, alkol ve seks içeren dizide utanmazca ve fütursuzca hareket eden karakterler bizi güldürse de hiçbirimiz ergenlik çağındaki bir kızın uyuşturucudan bayılmış babasını ve yan odada sevgilisiyle işi pişiren ablasını basmasını ailesiyle izlemekten keyif almaz herhalde. Bir grup okul arkadaşının hayatlarını konu alan Skins öyle çok cinsellik, küfür ve alkol içeriyor ki Amerikan versiyonu Ocak iki bin on birde yayın hayatına girip Haziran ayında son buldu. Oyuncuların on sekiz yaşın altında olması sebebiyle dizi hakkında çocuk pornografisi içerdiği şikayetleri bile geldi. İngiliz versiyonu ise altı yıl boyunca ekranlarda kalmayı başardı. H B O'nun yüksek güvenlikli bir hapishanedeki mahkumların hayatına odaklanan dizisi Oz, aşırı şiddet, seks ve yoğun vahşet içeriyor. Uyuşturucu kullanımı, cinsel aşağılama ve tacizin ipini kopardığı dizide bir pazar akşamı elinizde kahveniz, anne babanızın yanında izleyebileceğiniz diziler arasında yer almıyor. Ha bu diziyi izlemişsiniz, ha konulu porno açmışsınız. Pek de bir fark yok hani. Vampir fantezileriniz varsa o ayrı. Üçlüler, dörtlüler, suçlu zevkler, Sookie, Bill, Jessica ve Jason arasındaki cinsellikler. Ailenizle izlenecek gibi değil yani. Mümkün mertebe kapalı kapılar ardında. Bir dönemin ünlü dizisi Sex and the City'yi izlerken şarabımı alayım, battaniyemin altına kıvrılayım diyorsanız ailenizin yerine arkadaşlarınızı tercih etmelisiniz. Zira onların, özellikle de Samantha'nın dillere destan seks hayatı ailenizle izlenecek gibi değil. Sex and the City fazla mı doksanlar? O zaman buyurun Girls'a geçelim. Girls de New York'ta yaşayan bir grup kadını ve hayatlarını konu alıyor. Lena Dunham'ın gerçek hayatından esinlenen dizide ekstazi etkisinde çığlıklar, seks sahneleri ve çıplaklık gırla gidiyor. yirmilerindeki Abby ve Ilana adlı iki arkadaşın hayatının anlatıldığı Broad City'de New York şehrinde geçiyor. Ot kullanmaktan işe gidememeleri, parasız kalmaları, teknolojinin kölesi olmaları ve ikilinin günlük sorunlar karşısındaki komik hallerinin anlatıldığı diziyi de ailenin yargılayıcı bakışları olmadan izlemek en güzeli. Üst sınıf bir fahişenin hayatını anlatan Secret Diary of a Call Girl, Londra'da yaşayan Belle'in gündelik yaşamı ve fahişelik yaptığı zamanlar arasındaki sıkıntılarını konu alıyor. Müşterilerine her zaman istediklerini sunan Belle'i bir adama binerken, keçi gibi melerken ya da başka garip pozisyonlarda izlemeniz mümkün.
Diğer dizilerin aksine American Horror Story'yi ailenizle izlemek istememenize neden olacak sebep çıplaklık ya da cinsel içerik değil. Şov inanılmaz derecede rahatsız edici. Bir yetişkinin emzirilmesinden tutun da Columbine katliamı benzeri sahnelere kadar kabuslar yaratması muhtemel sahneleri insanların beynine kazımak istemeyeceğinizi düşünüyoruz. Listemize katılıyor musunuz? Bu listede olması gereken başka hangi diziler var? Fikir ve yorumlarınızı aşağıdan veya kafeinsiz nokta com Twitter ve Facebook hesaplarından bize ulaştırırsanız seviniriz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşarak bize destek olabilir, bu videolardan daha fazlasını istiyorum derseniz şuralarda göreceğiniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Ben Aygün Bahar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ben Aygün Bahar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Abone olmuşlar mı?